Selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ee, bugün sekiz Aralık Pazartesi saat altı sıfır üç. Asya seansı açıldı. Asya seansı açıldığı zaman iki tane işlem aldık, kazandık. Ee, şimdi bugünkü mevzumuz tabii bununla alakalı değil. Bugünkü olayımız D R I D R stratejisi ve e, yani D R I D R'ın ikinci bölümü. Birazcık yorgunum Ee, ama aslında bugün e, gün içerisinde çekecektim videoyu. Bir arkadaşımın doğum günü olduğu için dışarıdaydım, işlerim vardı. Akşam da analizden falan gece yani. Analizden vakit kalmadı. Ee, şimdi şöyle ki en son işte D R I D R'ın temel mantığından bahsetmiştik. Yine aynı şekilde D R I D R e, temel mantığının üzerinden biraz daha gideceğiz. Daha iyi anlamanız için D R I D R tek başına yeterli midir? Ee, öncelikle bunu bir cevaplayayım. Hayır arkadaşlar, D R I D R tek başına yeterli e, bir konfirme değildir. E, şimdi tabii ki bakıldığında evet bize para kazandırabiliyor. E, örnek veriyorum. Bu niye burada açılmış? Bir dakika. Um, U T C beş benim herhalde lom şey Killzone ayarlarımdan bir sıkıntı var. Sanırım Killzone ayarlarımda bir sıkıntı var, bir saniye. Yo, tamam, doğru. Allah Allah. Çok ilginç bir şekilde bu burada açılmaması lazım normalde. Ha pardon, bu şeymiş, New York seansı galiba. Aynen. Yo, Asya seansı. Ha tamam tamam. Okey okey tamam, Londra buradaymış. Asya seansı bu. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Şunu bir an Asya seansı sandım. Bizim şeymiş bu. Kar zarar. Evet arkadaşlar, şimdi. Ne demiştik abi? Burası bizim D R I D R'ın eee, tam olarak bölgesi. Kare bölgesi. Burası kapandıktan sonra ya bunun birazcık fazla detayları var arkadaşlar ama genel mantığını bilseniz bizim için yeterli. Şimdi öncelikle gördüğünüz üzere burada bir kırılım veriyor market. Yani şöyle bir yükselişten sonra ayrıca içerisi de e, long pozisyon için uygun renkte açılmış. Geliyor, reddediyor, aşağı iniyor, kırıyor. Tamam, şimdi ne olabilir? Bakın burada e, gördüğünüz üzere bir e, imbalance bölgesi oluşturmuş. Birazcık yaklaşacağım şimdi.
Bir saniye. Şu anda MacBook'tayım. O yüzden biraz zorlanıyorum açıkçası video çekmekte, şey, e, hareket ettirmekte. Gece de geç olduğu için. Evet. Bakın, kırdıktan sonraki geri çekilimde nereden girebilirdik? Öncelikle şöyle kendimize bir imbalance noktası oluşturuyoruz. Geri çekilim bekliyoruz. Ben açıkçası nereden girerdim bu işleme? Bu şekilde girerdim. Attığımız şey tam olarak böyle olurdu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada geliyor. Market bizi alıyor. Şurada. Daha sonrasında buradan bir geriye geri çekilim veriyor. Bunu ben böyle attım ama bunu siz şöyle atın abi. Equilibrium bölgesinin tam olarak birazcık altına ya da tam ilk, aynen ilk equilibrium bölgesinin tam altına, hatta diğer bölgesinde birazcık daha altına atabilirsiniz stopunuzu. Ee, F V G'nin tam bu noktasından giriş sağlayacağız. Ne yapmış bize? iki seksen altı vermiş. Biz nasıl tespit ediyorduk bu olayı? En güvenilir şekilde şöyle. Geldim, baktım. yüzde otuz. Burası yüksek ihtimalle yüzde otuz değil ama bakalım hemen. Aynen. Burası yüzde otuz vermemiş bizlere. Dediğim gibi bu sürekli çalışacak bir olay da değil. O yüzden e, genelde iki R civarında ya da maksimum üç R civarında hedeflemeye bakın arkadaşlar. Buradan işlemi alıyorsunuz, T P olup çıkıyorsunuz. Daha sonrasında market tekrar gelmiş bu diğer bölgesine. Bir kere daha retest verip yukarıya doğru atmış yine. Şimdi siz burada şu bölgeleri beklerseniz gördüğünüz üzere burada stop olursunuz. Neden? Arkadaşlar çünkü bu bölgede e, bir geri çekilim e, olması olası. Niye dersek arka taraflarda bir yerlerde gördüğünüz üzere market yüksek bir kırılım yapıyor aşağı doğru. Gördünüz mü? Baksa bu bölgelere kadar, hatta bunun daha altına market atıyor. Şimdi bu bölgede gördüğünüz üzere T P e, noktasında marketin burası açılış noktası. Şey, e, aynen açılış noktası burası ve diğer bölgesi. Şey, I D R bölgesi burası, diğer bölgesi. Şimdi I D R'e kadar, şey, diğer bölgesine kadar gelememiş. I D R'e kadar gelmiş. I D R aldıktan sonrasında aradaki range'de, buraya biz bir aralık diyoruz. Burayı kendine ne olarak görüyor biliyor musun? Bak tam olarak şu bölgeyi.
Buradaki bölgeyi arkadaşlar kendine bir, hatta bunu şöyle bile, evet evet, böyle hmm, çeksek daha makul olur. Evet. Burası bizim için bir di- e, supply bölgesi. Yani e, talep arz mantığındaki e, satış emirlerinin girdiği bölge arkadaşlar. Supply demand için ayrı bir video çekeceğim. O yüzden sadece üstünkörü geçiyorum. Mantığını anlayın diye. Neden yukarılara kadar tutmamanız, daha en yukarılara kadar tutmamanız ya da buraya geldikten sonra mesela buradan long tekrar longladı. Size belirli bir e, R'da mesela bakıyorum. Evet, iki otuz dokuz R vermiş. iki otuz dokuz R'dan sonrasında neden aşağı doğru düşüş yaptı ve marketin terse döndüğü bakımında gördüğünüz üzere market emeklilik bölgesine kadar geri çekilim yapmış. Size emeklilik bölgesinden yine iki R civarında bir e, yapı sunmuş aslında bakıldığında arkadaşlar. iki R buradan rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gösteriyorum. Birinci redde burada yiyor. İlk redde gördükten sonrasında girebilirsin. Buradan girdin. Stop'u şöyle attım. Tamam mı? Stop'unu böyle attın. Burayı bak kaç? iki tam iki ara abi. Tam iki arını aldın. Market sana yine para kazandırdı. Yine çıktın ve market artık seansta bittiği için terse döndü. Ara bölgeye geçti. Şimdi burası zaten artık düşüş bölgesi anlamına geliyor. Yani destek direnç mantığı gibi düşünebilirsiniz burayı. Market diyor ki burada e, büyük e, satıcılar, oyuncular satış emirleri vermiş. Ve market bayağı bir şekilde kırılmış. E, Supply bölgesine geldikten sonra düşüşü zaten bunun üzerinde kırmıyorsa ilk gelen onaydan sonrasında, yani şuradan ya da şuradan sonrasında bir geri çekilimle ya da direkt buradan da e, market terse döndüğü için aşağı yönlü girilebilir. Ama bu supply demand konusunun e, mantığında ilerlenecek bir ters. O yüzden sadece DR/İ D R'da devam ediyorum. Size DR/İ D R'dan nasıl para kazanılacağını anlatıyorum. Şimdi DR/İ D R'daki arkadaşlar e, supply ve demand bölgeleri çok daha işe yarıyor. Çok daha fazla tutuyor. O yüzden supply ve demand çekerken DR/İ D R bölgelerine özen göstermeye dikkat edin. Bakın mesela burası bir DR/İ D R bölgesi açılışı ve bu DR/İ D R'daki açılıştan sonrasında market düşüyor ve supply oluşturuyor burada. Supply'a gelip aşağı düşmesi çok olası oluyor. Niye? Çünkü bir DR/İ D R bölgesi var. Yani DR/İ D R bölgesinden bir supply var. Yani ekstra çift iki x gibi düşünün burayı.
Evet, aşağı düşüşten sonrasında Londra seansımız açılmış. Londra seansında market kırmış. Sonra biraz konsolide olmuş. Aşağı tekrar kırmış. E bizi nereden alacak? Diğer bile gelmemiş. İşte gelmiş burada bir diğerden emir vermiş. Sonra mesela siz buranın altını hedeflersiniz, patlarsınız ama buradan iki ayrılıp çıkarsanız, hatta iki arının da üstünde üç R bile alabilirsin buradan. Abi üç R'ın bile üstünde alıyorsun yani şurada. Bir dakika. Aynen bak. R'ın bile üstünde alıyorsun. Şimdi burada nereye kadar hedeflemeniz lazım biliyor musunuz? Bakın bu şu geri dönüşü gördünüz ya. Bak abi aşağılara kadar değil. Buradaki geri dönüşü gördün. Bak bir, iki, üç. üç tane mumla gelmiş bu bölgeyi reddetmiş, tekrar aşağı atmış. Reddi gördükten sonra girebilirsin. Bak ya da hatta reddi gördükten sonra girmene bile gerek yok. Diğer bölgesine at zaten, daha önce test etmemiş. Bizim stratejimize göre, yani diğer stratejisine göre zaten bu bölgeyi test edeceğini biliyorsun. Markete burada limit emri verdin. Stopunu buraya attın. Buradan bak burada bir demand bölgesi oluşturmuş market. Burayı yani buraya gelebilir, anladın mı? Buraya gelip geri yukarıya atabilir. O yüzden buradaki aralıktan T P noktanı buraya kadar koyabilirsin. Ki sana işlemini vermiş. Sonra tekrardan yukarıya atıp market artık terse dönmüş. Şimdi market neden terse döner? Gelin onu bir konuşalım sizlerle. Killzone'umuzu kapatıyorum. Şuradan hemen R S I değil. E M A. Arkadaşlar E M A'yı dokuz yüz yirmi birde kullanabilirsiniz. Ancak ben her türlü iki yüzde kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? iki yüzde kullandığınız zaman bu E M A'yı büyük oyuncuların, yani kurumsalların, market işte şey bankaların e, yaptığı e, ortalama hareketi görüyorsunuz burada iki yüzde. O yüzden bakıldığında mesela şu harekette bakın arasındaki boşluğu görebiliyorsun değil mi? Nasıl büyük bir long pozisyonu olduğunu. Ve buradaki kırılımdan sonra artık marketin belirli bir süre short yönlü gideceğini de görebiliyorsun. Bak short yönlü gidebileceğini görüyorsun. Nereye kadar? Buraya kadar. Şimdi sen buradan tekrar emek bak. Buranın üstünde kırdı. E M A'nın üstünde kırdı. Burası dedin ki emeklilik bölgesi. Buradan aşağı atayım dedin. Attın. Girdin buradan stop oldun. Neden? Çünkü burası E M A'da kırılmış abi. Yukarıya dönecek artık market. Burayı bir destek direnç bölgesi gibi düşünün. Üstünde kırarsa longlar, altında kırarsa shortlar.
Yani üstünde kırarsa, evet, yani bu mantıklı da bakabiliriz. Altındaysa short, üstündeyse long. Şimdi bak, market bize zaten birinci uyarıyı buradan E M A'dan veriyor. Üstünde kırıyor. Ee, bu bölgeyi retest ediyor. Red diyor, aşağı atıyor. Tekrar geliyor, tekrar gidiyor, tekrar geliyor ve üstünde kapatıyor. İkinci uyarı da bu. Market burada artık diyor ki ben terse döndüm. Bu şekilde marketin terse döneceğini anlayabiliriz. Ee, seans içerisindeysek buradaki imbalance üzerinden kapanışı gördükten sonra limit emri verebiliriz arkadaşlar buraya. Diğere de atabilirsiniz ama diğer e, yani gelmesi bizim için biraz daha uzun süreli olacaktır. Örneğin bir sonraki D R I D R açılışında buradan size alıp gerçi stop eder, stop etmiş olur. Ee, evet, o yüzden yani benim her zaman size önereceğim şey seans kapandıktan sonra buraya limit emri koymayın. Bir önceki videoda da söylemiştim bunu. Şimdi buradan gördüğünüz üzere bir imbalance oluşturmuş. Bu imbalance'tan katıldık markete. Stopumuzu buraya koyduk. Ne bekleyeceğiz? Evet. Şimdi T P noktamızı nereye atacağımız konusunda kararsızız. iki ara hedefleyebilirsin. üç ara hedefleyebilirsin. üç ara kadar da gelmiş. Şuradaki zaten güçlü mum kapanışı bize <clears throat> marketin hacimli, yani daha doğrusu hacimli kapanışı marketin belirli bir süre daha longlayacağı anlamına geliyor. Şimdi sen nereye kadar tutabilirsin kardeşim? Bak, buraya kadar tutabilirsin. Neden mi? Çünkü burada bir supply bölgesi var. Gördün mü? Supply'dan aşağı atmış. Supply'dan aşağı atmış. Evet. Ama bu supply'ın üstüne gitmiş. Neden? Çünkü supply bölgesinin artık üzerinde kırıyor. Ve diyor ki ben seni dinlemiyorum artık. Buradan beş kırk beşini alıp safe zone yapabilirsin. Bir şey daha deneyebilirsin. O da equilibrium bölgesi olur. Yani tam buranın, şu bölgenin orta noktası. Orta noktasına kadar da gelebilir. Buradan da yedi R'ını alabilirsin. Yani deneyebilirsin ama bu noktalara zaten ya genelde retest verir. Zaten burada da gördüğün üzere genelde retest veriyor. Bir öncesinde de görüyorsan buraları da hedefleyebilirsin. Ama benim senin için önereceğim nokta supply'ın hemen şuradaki e, en safe bölgesi olur. T P'ni almak bakımından. Çünkü market bir anda terse de dönebilir yani.
Ee, bakıyorum. Arka taraflara döndüm. Tamam mı? Baktım daha yüksek zaman şeylerinde. Burada ne var? Supply bölgesi. Hmm, Yani bir konsolidasyon alanı ama şurası bir supply bölgesi sayılabilir. Evet. Yani aslında tam da bir supply bölgesi sayılmaz da. Burası sayılır ama şurası. Zaten orayı da çekmişim. Şimdi market buraya gidiyor. Burada yukarı, yani orada o bölgede olan supply'dan muhtemelen tepki alıp tekrar onu retest ediyor ve tekrar aşağı atıyor. Hatta burada bir ikili tepe formasyonu dediğimiz bir formasyon oluşmuş. Bu formasyonda biz genelde short yönlü marketin dönmesini bekleriz arkadaşlar. Ne oluyor? Market <clears throat> burada bir manipülasyon verdikten sonra belirli bir süre kadar aşağı atıyor, atıyor, hatta atmaya devam ediyor. Evet, buralara kadar zaten ikili tepe formasyonundan sonra üzerinde kıramayıp aşağı kadar atıyor. Ta ki bu zamana kadar. Burada üstünde kırıyor. Yani aslında market şurada short bias'lı sadece konsolidasyon oluyor. Yani şuralara bakmayın. Tamam, burası kısa zaman flow'unda evet bir yükseliş gibi gözükebilir. Ona göre e, testler verebiliriz ama burası şey miydi? üç Aralık. Ha gerçi aynen. E, ikili tepe formasyonunda burayı kırana kadar e, market short bias'ta kalıyor. Burayı kırıyor. Üstteki geçen e, zaten biliyorsunuz biz de burada işlemdeydik. Ama biz burada tersi işlemdeydik. Ben manipüle yedim açıkçası burada. Biz long yönlü aradık burada. Niye? Bakın arkadaşlar, ben buraya supply bölgesini çizmişim değil mi? Supply yazmışım. Bu bölgeden aşağıya atmış. Şimdi ben açıkçası şu bölgeyi de kırdı ve bu bölgeyi de güçlü kırdığı için e, marketin o günde üç I D R D R'ının da long yönde olduğundan dolayı bir bakıma manipülasyon yedim. E Q bölgesine kadar geldi ve biz E Q bölgesine geldikten sonrasında şu bölgeden yukarıyı denedik. Ee, bu bölgeden bizi aldıktan sonra bir geri çekilim verdi. Buralarda hala artıdaydık aslında. Anladım ben. Şu e, mumun zaten şöyle başlayıp yani yukarıya bir e, fake hareket verip ondan sonrasında aşağıya doğru hareket etmesini de anladım. Dedim ki biz stop olacağız. Çünkü supply bölgesini kırmayacak. Ee, bu noktada her türlü short geleceği aslında belliydi. Ben sadece I D yani D R I D R'ın manipülasyonuna uğradım. Dediğim gibi D R I D R tek başına işe yarayacak bir formasyon, bir strateji değildir arkadaşlar. Ee, bir sürü marketin e, yön bakımından analiz edilmesi gereken şeyler vardır. Ee, bunları iyi analiz etmemiz lazım. Şimdi Market buradan supply'dan aşağı doğru tepki aldı. Burayı kırdı. Evet, biz burada nerede işleme gireceğiz? Bakın. Burası zaten bizim için çok olası bir e, işlem durumu değil. Yani olası haricinde oluşacak potansiyelde e, bir durum olduğu için burada işlem aramıyoruz. Zaten seans da bu noktalarda bitti. Buradan belki e, ben dedim ki arkadaşlar buradan e, buradaki demand bölgelerinden yukarıya dönüş bekleyebiliriz. E, long yönlü katılabiliriz diğere kadar. Ya da dedim çekildikten sonrasında diğerden tekrar aşağı yönlü katılabiliriz. Ama ikisi de olmadı. Konsolide oldu market. Konsolide bir şekilde aşağıya düştü. Şimdi zaten bu supply demand mevzusunun konusu ama ben az çok anlatayım. Bakın, bu tarz yavaş düşüşlerde market buraya geliyorsa, buradaki supply bölgesine gel şey demand bölgesine geliyorsa ve retest'ten sonra üstünde kırıyorsa arkadaşlar yönümüz long'tur. Burada da gördüğünüz üzere bir, iki tane hatta supply bölgesi var. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Şimdi ben mesela bugün aldığım işlemlerden bir tanesi de buydu. Bu geri dönüşü beklemek. Mesela buradan ben yukarıya yönlü de katılabilirdim. Ee, daha yeni olan bir durumdu. Takip ediyordum, katılacaktım ama gerek duymadım. Ee, nedenini söyleyeceğim şimdi sizlere. Zaten iki tane e, işlem aldığım için katılmak istemedim açıkçası. E, mantık bu ya. Yani katılmak istemedim. Canım katılmak istemedi. Ee, ama burası da bir demand bölgesiydi. Ne bekliyorduk? Bakın. Altında kırılım gelirse aşağı gider. Altında kırılım geliyor mu? Hayır. Gelmiyor. Nereden katılacaktım? Şuradaki kırılımdan sonra geri çekilimde mesela burada girebilirdim. Bak, buradaki kırılımda girerdim. Tamam mı? Topumu da şöyle atardım. Tepemi de böyle atardım. üç R'lık işlem alıp çıkardım. İşte arkadaşlar DR/İ D R'ın mantığı bir noktada terse dönüşleri görmekte geçiyor. Görmekten geçiyor. Yani DR/İ D R aşağıda kırdı diye eee, işte buradan geri dönüşte mesela siz bu olayı bilmeseydiniz DR/İ D R'da burada aşağı tamam geldi kral okey ya da şuradan girdin E Q bölgesinden ya da baktın emeklilik bölgesini bekleyeyim dedin. İşte burada eee, şey gördün, volume imbalance falan gördün diğer paritelerde. Baktın şak koydun, stopsun. İşte mantık da bu arkadaşlar. Yani burada aslında DR/İ D R bizim için tek başına bir strateji değil, bize bir araçtır.
Şimdi D R/İ D R bölgelerinde ne demiştik? Supply ve demand bölgeleri daha kalıtsal, yani daha çok işe yarıyor. Bizim için artı bir güven sağlıyor. Bu bakımda da altında kırdı ama bak buradaki fake bir kırılım. Çünkü marketin yönü şu anda, bak buradaki demand'dan tepki almış, yukarıya gidiyor. <clears throat> Bak burada da kırıyor zaten. E M A'yı kırmış. Yani daha da longlayacak. Şimdi şuranın supply'ını, buradaki supply bölgesi e, şu iki yer. Buradaki supply bölgelerinin yukarıda kırmızısını bekleyeceğiz. Sadece E M A'ya güvenmeyeceğiz. Marketin manipülasyonlarını iyi incelememiz lazım. Diğer I D R'de de bu tam olarak böyle ilerliyor. Ee, bugünlük bu kadar yeterli olsun arkadaşlar bu videoluk. Ee, diğer I D R için gene yeterli videolardan bir tanesi. Dediğim gibi diğer I D R için çok fazla detay var. Ee, bunları zamanla yavaş yavaş size anlatacağım. Bugünlük bu kadar bizden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda diğer I D R'ın e, birazcık daha detaylarına gireceğiz. Aslında temel mantığı çözdünüz. Ee, yani diğer I D R dediğimiz şey bundan ibaret bu olay mantığında. Ee, yabancı kaynaklarda çok daha detaylı anlatılıyor. Ama gerek yok. Yani bu strateji e, tek başına lanse edilmeye çalışıyor. Diğer I D R tek başına lanse edilmeye çalışıyor. Ama tek başına lanse edildiği zaman e, hata sapma payı çok fazla. O yüzden ben size bunun e, diğer I D R'da kullanarak nasıl doğru e, yol izleyebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Mantığı da bundan geçiyor. Dediğim gibi e, bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.